Merhaba, benim adım Ozan. Ben Servcorp müşterilerinin dijital dünyada başarılı olmalarını sağlayan I T ekibinin bir parçasıyım. İster bir Servcorp ofisinden, isterseniz evden çalışıyor olun, artık I T sorunları ile mücadele etmenize gerek yok. Bana veya dünyanın herhangi bir yerindeki I T destek ekibi üyelerinden birine doğrudan erişiminiz var. İlk ayınızdaki deneme sürecinizi atlatın ve sonra bana herhangi bir konuda danışmanlık için rezervasyon yaptırın. İlk otuz dakika ise tamamen ücretsiz olacak. Size yardımcı olabileceğim konular: ev Wi-Fi'nizi ayarlama, Zoom veya diğer birçok web konferans aracından birini kullanma veya kurma, bir şirket web sitesi tasarlamak ve kurmak, cihazlarınızı virüsten korumak, sistemlerinizi ve tüm önemli dosyaları yedekleme ve son olarak ihtiyacınız olan tüm B T ekipmanlarını satın almanıza yardımcı olabilirim. Bunlar Servcorp I T destek ekibinin size işinize odaklanma özgürlüğü sağlayabilecek birkaç konudan yalnızca birkaçıdır.